Yine sarı dolar yememek için olayı biraz değiştirelim. Biz de Mary Jane diyelim bari. Ya dün ya dünden önce Mary Jane şarkısıyla meşhurlaşmış rapçi tutuklandı. 4 yıl 2 ay ceza yedi. Bu da bayağı klişeleşti. Herkes 4 yıl 2 ay çekiyorlar. Devlet şu an kalıp ceza çekiyor sanırım. Bir kişi Mary Jane'e övgüler yağdırdı diye ceza yemeli mi, yememeli mi? Bunu gelin fikirlerinizi belirtin yorumlarda. Zaman zaman yesin, zaman zaman yemesin diye düşündüğüm bir olaydır bu. Daha önce bir podcast'imde Mary Jane denen yeşilliğin neden yasaklanması gerektiğini anlatmıştım zaten sizlere. Ama yine de kısaca bir özet geçeyim. Bu aslında ötesi için bir sur görevi görmekte. Bugün Mary Jane'in yasal olduğu Avrupa ülkelerine baktığımızda çok çok daha öte maddelerin çok yüksek oranlarda tüketildiğini görürsünüz. Çünkü kişiler marjinal olmak istediğinde Türkiye'de Mary Jane'e bulaşıyorken Hollanda'da beyaza bulaşıyor. Bu da hayatını mahvediyor insanın. Ki burada şöyle bir şey de var. Mary Jane zararsız mı? Değil. Onun da çok zararları var. Çevremde tonla insan gördüm ben böyle kendisine eriten, beynini yakan. Tabii ki idareli insanlar kullandığında pek de bir şey olmayabiliyor. Yılda 2-3 kere kullanan kişilerden kastediyorum burada. Ama düzenli tüketimde beyindeki sinapsların arasındaki mesafeyi açtığı için bir zaman sonra kalıcı bir geç anlama hastalığı oluşuyor kişilerde. Bu yüzden ben biraz ceza almalarından yanayım. Genelde Amerika örneklerini veriyorlar ya da işte Hollanda örneği veriyorlar. Ya Hollanda'nın her şeyini aldın, her şeyini aldın, ortalama eğitimini aldın, düşünce <laughs> özgürlüğünü aldın, adalet aldın, bu kaldı. Bu şeyin oluşabilmesi için belki de öncesinde bazı şeylerin de gelişmesi gerekiyor olabilir mi? Çünkü bana öyle örnekler verirseniz ben de size Hindistan'dır, Asya ülkeleridir, Afrika ülkeleridir, bu tarz yerlerden çok daha sert örnekler de verebilirim. Bilinçli tüketici ile bilinçsiz tüketici arasında çok büyük farklar var ki bilinçli tüketicinin çok olduğu Hollanda'da bile işte dediğim gibi ötesinde marjinal şeylerde çok fazla tüketim var. İnsanlar patates oluyor. Amerika'da bu durum daha da beter. İşte rapçiler orada çok rahat bahsediyor. İşte Travis Scott Türkiye'ye gelse idam edilir tarzı. Tabii fikir belirtirken raporlara bakmıyorsunuz tabii ki. Ben bir ara burada istatistikler üzerinden konuştuğumda bana istatistik okuma falan diyorlardı kişiler. Oldu. Amerika'nın durumu çok mu güzel? Amerikan varoşları ne durumda? Amerika'daki homeless'ların bir kısmı ne yapıyor? Çünkü verdiğiniz örnekler işte Elon Musk içiyor. Ona bir şey olmadı. Türkiye'den de bilinen bir şey. Acun Ilıcalı içiyor. O zaman ona da bir şey olmadı. Hadi serbest bırakalım o zaman. O mantıkla mı ilerleyeceğiz yani? Gerçekten bir kişi göstereceksin. Bak bu hayatını normal bir şekilde idame ettirebiliyor. O zaman herkes idame ettirebilir gibi bir sonuca mı çıkacağız? Kaldı ki şöyle bir şey var. Bu çocuk bayağı Özendirmek suçundan hapis aldı. Özendirmek. Kimse burada Mary Jane'den bahsediyor demesin, goy goy yatmasın. Burada 70 yaşında insan yok. Ben şimdiye kadar hiçbir kız arkadaşıma öyle metiyeler düzmedim. Ağır bir şekilde özendirme var ki gel gör ki bir de şu var. Rap dinleyicisi ezici bir şekilde çocuklar tarafından, 15-16 yaşındaki çocuklar tarafından dinleniliyor. Hatta artık yaşlar daha da küçüldü. Asıl ağırlık 12-13'e doğru kaymaya başladı. Sen bu çocuğun yanında Mary Jane övüyorsun. Aynen, o çocuk etkilenmez. Aynı durum hakkında başka bir konuda geçen Porçay'ın muhabbeti konusunda şunu dediydim. Kişiler yine kendisinden, velisinden sorumludur vesaire. Oradaki çocuk parodik bir şekilde bunları eleştirirken ceza alıyor. Orada tabii ki savunacağım ama burada savunamam. Kim bilir kaç bin kişiyi, kaç 10.000 kişiyi bu tarz şeylere doğru yaklaştırdı. Yine de 4 yıl cezayı yer mi? Yemez diye düşünüyorum. 2 yıl ya da birkaç ay yatar çıkar diye düşünüyorum. Bazılarınız dediğim gibi çok naifleştirebiliyor durumu ama insanları eriten bir şey bu. Şunu demeyin tabii ki, bakın işte katiller vesaireler ceza almıyor, bunlar mı hapiste yatsın? Bu mu yani? Türkiye'deki insanlarda neden böyle bir adalet anlayışı var bilmiyorum. Bak onlara ceza kesilmedi, bana da ceza kesilmesin. Bana niye ceza kesiliyor? Halbuki biraz oturup şöyle bir 10 saniye düşünseler aşırı mantıksız bir şey olduğunu kavrayabilirler. Onlara da ceza kesilmeli. Onlara ceza kesilmiyorken sana kesilmemeli gibi durum yok. Sana kesiliyorken onlara da kesilecek. Başlarda şöyle bir düşüncem vardı. Gelirleriyle doğru orantılı bir para cezası kesilsin bu tarz insanlara diye. Ama şimdi şöyle bir şey var ortada. Bunlar bu tarz işleri yaptıkları için gelirleri astronomik boyutta artabiliyor. Ödeyecekleri ceza sadece bir gider olarak gözükebilir bunların yaptığı iş için. Öncesinde 5000 lira kazanan kişiye bir ceza kessen tamam deriz de kişi bu tarz şeylere bulaştıktan sonra ayda 250-300 bin lira gelire kadar çıkabiliyor. Bunun üzerinden bir ceza kessen de diyelim ki 150 bin liralık bir ceza. Geriye yine 150 bin kalıyor. Haliyle devam edebilir boyutta kalıyor. Bazen şunu diyorum. Toplum olarak ceza keselim. Toplum olarak eleştirelim vesaire. Ama toplum normların peşini o kadar da kovalayabilen bir şey değil. Hafif esnettiğinde hemen salabilen bir durumda. Haliyle öyle linç kampanyasıyla, sosyal medyada eleştiriyle bunlar düzelmez. Zaten bunlar eleştiriyi falan takan insanlar da değil çoğunlukla. Belki biraz Ezhel takar ama diğerleri için sanmıyorum. Yani mecburen benim düşünceme göre ortada bir ceza kesilmesi gerekiyor. 4 yıl mı olur, 2 yıl mı olur bilemem ama bir ceza gerekiyor bu tarz şeylere. Çünkü çoğu kişi bireysel olarak düşünüyor. Bana bir şey olmadı, o zaman bunda bir sorun yok. Var. Biraz varoşlara in. Sana olmuyor da oradaki çocuklara oluyor. Biraz yaşını küçült. 15 yaşına in. Sana bir şey olmuyor da o çocuklara oluyor. Sana bağımlılık yapmıyor mu? Aynen, sana yapmıyor. Ki bunun bir de devamı var. Belli bir süre bunu da tükettikten sonra ilerisine geçiyorsun. Çok şahit oldum bunlara. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.